Of, merhaba beyler. Şimdi niye oyun oynamayacağım? Çünkü çok canım sıkkın. Burada bir sürü şey falan yazıyor işte. Bir sürü dediğim 6 kişilik aboneliğe göre bayağı fazla. Neyse. Şimdi bu izlemeler falan şu 6 abone haricinde güzel ama aboneler tabii ki de canımı sıkıyor. Film izledim az önce, evet. Canımı sıkan o konuda bir şey diyeceğim. Şu an 6 abonem olabilir. Ya da abonem izleyeyim. Arkadaşımla çekiyorum. Yani o benim için sıkıntı değil. Biz bu işi yani seviyoruz. 2-3 tane izleyenimiz var. Onlar da izlemekten zevk alıyorsa izliyorlardır ki bu gözüküyor yani. Tekrar izledikleri belli. Çünkü 6 kişilik abonelik içinde 146 izlenme biraz fazla. Neyse. Tahmini izlenme de 186. Asıl konuya değineceğim. 2-3 tane ibne gavatlık yapıp dislike atıyorlarmış. Ben göremiyorum. Hani nerede? Hı? Beğenmeyenler. 0 0 0 0. Beğenmeyenimiz yok. Allah'a şükür. Beğenenimiz de yok. Boktan bir durum. Yok, beğenimiz varmış. Yaşayın. Dünyanın en zor oyunu yapımcısınız. Onu beğenmişler. Ben çektim çünkü. 17 beğenisi var. Sağ olun. Dislike'ı göremiyorum şu küçük şey. Şu kadar. Arkadaşlar kendini biliyor. Daha dislike falan görmüyorum. Neyse. Videoları neden çekmiyoruz? Çok sıkıcı bir durum. Oyunumuz yok. Ne oynayacağımızı şaşırdık. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Elimde SWAT var. SWAT'ı bir yere çektim. Zenci sıkıştırma. Şurada. Yani yine beğenmeyen var. Ki doğrudur. Dislike ibneleri. Bir tane ondan bir bak olmaz. Beğenenim de yok. O sıkıntı değil. Hiç umurumda değil. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Gavatlık yapmayın. Ondan sonra bu şekilde videolarım var.
Yeni bir oyuna başladık. SWAT 4 beyler.
Neyse şimdi sesim karışacak. Dur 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 dur. Neyse.
Yani şu an bir oyun söyleyip bizim de izlemem, yani onu oynamamız lazım. Bilmiyorum. Acayip canım sıkıldı. Oynayacak oyunum yok. Sadece oyunun adını söyleyeyim. Ben indirip oynayacağım ya. Tabi isterseniz bedava oyun verin de. Yani bedava bal sirkeden tatlıdır. Öyleydi galiba. Evet, öyleydi. Öyleydi. Neyse. Ne diyeceğim biliyorsunuz mu? Vay vay. Yine video çekmiyorum. Bugün de çekmeyeceğim. Çünkü daha çekecek bir oyun bulamadım. Eğer bulursam saat ki şu an 8.30, bulursam çekeceğime söz veriyorum. İnşallah çekerim. Ben de istiyorum. Bay bay, çok konuştum.